Arkadaşlar selamlar, şu anda ben nerelerdeyim kardeşim, vallahi ben de bilmiyorum ya.
Mevlam ayırdı bizi, anamın aklı olsa evlendirirdi beni.
Bacanak ne yapıyorsun bacanak sabahdan ya?
Ay ay yandan yandan ay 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 ay.
İnsan bir günaydın'dan bu yandan yandan diyor. Burada havuz falan da var arkadaşlar. Bayağı değişik bir yere geldim.
Kardeşim bütünler kimi?
Ben gece de burada kaldım. Şirket beni gönderdi. Bir tane de Clio'muz var. Burada da bizim kayınço var. Kayınço ne yapıyor ya?
Sabah spor çok önemlidir sabah.
Evet önemlidir kayınço, önemlidir.
Böyle sektiriyorum, kızlar bana hasta kardeşim bak bak.
Maşallah kayınço ya.
Yalnız o hareketi yanlış yapıyor.
Ne hareketi, ben bir hareket falan yapmıyorum ya.
Uf, karın kaslarıma bak uf.
Allah'ım yarabbim, kunduza benziyor, gelmiş karın kası neyim diyor. Acıktık kardeşim ya, ulan nereye misafirliğe gitsem aç kalıyorum. Biri kalkmış zabana basket oynuyor. Biri gelmiş burada Mevlam ayırdı bizi diyor. Ne yiyeceğiz ne? Allah kahretsin, ben gideyim de bari bir bakkal market falan bulayım.
Sütçü Kazım var, süt al, protein kardeş.
Nerede sütçü Kazım ya?
İnekleri var arkada, inek getir.
Vay a**ayım, iyi getiriyorum, bekle orada. Burada da bizim kayınçonun arabası var. Kalkık önü basık tam çakal ya. Şöyle bir çıkalım arkadaşlar. Patron beni Clio'yla buralara gönderdi. E ben işe de geç kalacağım. Kahvaltı yapsam da bari işe gitsem. Anında burada inekler var. De biz nasıl süt alacağız? Nerede sütçü Kazım? Ben inek sağmayı da bilmiyorum ya. Şuradan bir atlayalım arkadaşlar. Aa, tel götüme. Ufaktan bir çanağı kestirdik. Ben sizden nasıl süt alacağım bilmiyorum ki ya. Nerede bu ineklerin sahibi? Böylemeyin kardeşim. Abo telefon da çalıyor. Anında patron arıyor. Efendim patron.
Neredesin lan sen?
Patronum ahırdayım.
Ne geziyorsun lan ahırda?
Patronum inekler var şu an yanında, süt almaya geldim.
<laughs> Akrabaların nasıl?
Ulan benim akrabalarım inek mi lan? Tamam sakin ol amcacım falan.
Neyse bu kadar şaka yeter. Bugün çok üzücü bir günümüzdeyiz. Faruk ormanda kayboldu.
Nasıl kayboldu patronum ya?
Basbayağı kayboldu. Faruk'u ormana gönderdik. Daha da haber alamıyoruz. Şu ormana git bir bak.
Ya ben de kaybolursam?
Kaybolsan da bir kurtulsak ama.
Efendim patronum?
Bir şey olmaz oğlum, kaybolmazsın. Git ormana bir bak.
Tamam patronum, inşallah ben Faruk'u bulacağım ya.
Tamam, Faruk'u bulmadan şirkete gelme. Hadi koçum benim.
Tamamdır patronum, haydi Allah'a emanet. Faruk kaybolmuş, adam bizi arıyor. Ben kaybolsam kimseyi aramaz kardeş. Lan sütü de alamadık. Neyse gideceğiz. Aa, bu telleri kim çektirmiş böyle? Her atladığımda bir elime bir şey giriyor. Neyse kardeşim kahvaltı da yapamadık. Biraz acele edelim. Lan o ne lan öyle? Vay vay vay, adamlar biz terlemeyelim diye şehre vantilatör de aktırmış. Şuradan Clio'muzu alalım arkadaşlar.
Kızlar bana hasta kızlar.
Eee kızlar sana aslanır. Pezevenk seni, gidiyorum lan ben.
Süt getirdin mi?
Git kendine al lan, senin gibi misafirperver adama sokayım. Haydi bismillah, kahvaltıyı da yapamadan şirkete gidiyoruz. Şirket paket Clio'muzda. Kontağımızı açalım. Gerçi şirkete de gidemiyoruz. Ormana gidiyoruz amına. Haydi bismillah. Maşallah güzelce çalıştırdık. Karşımızda Clio veya kılmıyor. <laughs> Kafirmiş.
Evet şöyle bir evden çıkalım. İnşallah ormanı buluruz. Umarım Faruk'u da buluruz da daha evden çıkamadık. Ne son eviniz var ya. Öyle bir basıp çıkacağız şöyle. Allah bismillah. Nihayet evden çıkabildik. Yapıştır kardeş. Buralar bir değişik mahalleler, değişik değişik köyler böyle. Bizim şirkette mecbur bizi buraya getirdi arkadaşlar. Buralara şube neyim açacaklar. Ve ormana giden dönemiyor ya. Geçen de Abuzer kaybolduydu ormanda. Bu sefer de Faruk kaybolmuş. Neyse inşallah buluruz kardeşim de ben şu Faruk'u bir arayayım ya. Dur bakalım nerede bunun numarası? Anda burada. Alo Faruk. Faruk neredesin Faruk?
Hele çekme.
Faruk ne yapıyor Faruk ya?
Ananın amına a yapıyor.
Ulan adam konuşamıyor, telefon çekmiyor, hala sövüyor bana ya. Faruk ota giriyor. Neyse Faruk kapat. Kurtaracağım seni tamam ya. Haydi Allah'ım ya Rabbi. Ormana gideni telefonla çekmiyor. Hep bu bizim patronun kavattıkları. Ormana adam gönderiyor. Define mi ne varmış onu buldurmaya çalışıyor bize. Aman hocam sıfır geçtin ya. Bas kardeşim bas. İnşallah biz de gidip kaybolmayız. Clio'yla yapıştırıyoruz. Bu tu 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 pat. Fazla da iyi gitti söylenemez. En boş paket, ölüm boşluğu. Ananı avradında. Anam anam anam. Bu niye bu kadar sallanıyor? Lastik mi patlak amına koyalım. Sabah sabah doğal bir kahvaltı yapalım dedik ya. Dedik. O değil, bir ayağımız çukurda gidiyor kardeşim. Lan patron kahvaltı yapmadan beni nerelere gönderiyor patron. Ay ben senin gibi patronun cibiliyetini.
Aman patron da benim cibiliyet.
Araba gerçekten bir tuhaf arkadaşlar ya, bir dönüyor bir dönmüyor. Şirket arabası ya, her bir anası sikmiş. Araba feleğin çemberine geçmiş, hala gitmeye çalışıyor. Şunu sollar mı lan, dur bakayım. Aslan aslan gitmiyor ki gitsin ananı avradını ya. Aa! Araba harbiden de çekmiyor arkadaşlar. Biz ölümüne son.
Yıkılmadım, ayaktayım, dertlerimle baş başayım.
Yıkılmadım, ayaktayım, dertlerimle baş başayım. Aman aman aman. Neyse sağ salim bir ormana girelim. Ormanın girişine yaklaştık diye düşünüyorum arkadaşlar. Bas la bas. Motor patlayacak birazdan. Araba zor çekiyor kardeşim. Ne bu araba dert çekiyor, çile çekiyor. Tıpkı benim gibi. Tabi araba şirketin kardeşim. An ortama bak, boşluktayız, hiçbir şey yok ya. Allah bayağı ilkellikteyiz arkadaşlar. Ortamda bir boşluk, içimde bir hoşluk. Bizi burada s**ler bari. Ama en azından asfalt dökmüşler. Önümü görmüyorum. Yol nerede? Şu an yolu görüyorum. Yapıştır kardeşim. Allah dedem olsa derdi zamanında kardeşim bir biraz yol yoktu. Lan sollayabileceğiz mi? Bas lan bas. Ezbillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ananı sikim.
Arkadaşlar bayağı bir ananı bu ne amına?
Allah Allah.
A few moments later.
Ormanın girişine geldik arkadaşlar, hakkınızı helal edin. Vallahi da ormana girdik. Faruk nerelerdesin Faruk? Lan inşallah buralardadır. Buralardaysa alıp hemen çıkarız. Ormana giden dönemiyor kardeşim. Giden gelmiyor acep neyin İştir. Ormanın derinliklerine doğru ilerliyorum arkadaş. Faruk neredesin Faruk? Korna öttüreyim şöyle. Faruk duy sesimizi. Allah Faruk yok. Nereden geçiyor? Araba yıkanmış olur.
Bas kardeşim ananı ah.
Ulan Faruk ormana geliyorsun. Niye kayboluyorsun? Ay kafana sokayım Faruk ya. Ah Faruk. Vah Faruk.
Kurtarın beni amına koyayım.
O ne lan öyle?
Buradayım imdat. Buradayım imdat.
Aa lan Faruk'un sesi geliyor lan.
Kurtarsana beni orası.
Vallahi Faruk'un sesi. Kapat motoru, dur bakayım bir.
Buradayım imdat. Buradayım imdat.
Harbiden de o arkadaşlar, in lan in. Vallahi sanırım Faruk'u bulduk. Faruk duy beni Faruk. Faruk sesime ananı araba lan lan anı kırıyor gidiyor. Lan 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 gitti ananı avradını ya. Hay Faruk gibi ebenin vantilatör sokayım serinlete serinlete. Allah da kahretmesin Faruk seni ya. Clio gitti ya. Şimdi burada ne yapacağım? Telefonda çekmiyor burada ya. Faruk.
Eee beni ama.
O ne öyle ya? Allah Allah. Allah boku yedik arkadaşlar. Ormandan da garip garip sesler geliyor.
<laughs> Kaldın elimizde.
Kalmadım elinizde falan. Gideceğim lan ben burada. Faruk'u bulmaya geldim.
Faruk'un anasını siktik, sıra sende.
Allah'ım nerede lanetli iş var bizi buluyor. Koş lan koş. Ben buradan nasıl çıkacağım ya? Ne lan orada orada beyaz bir şey var lan. Allah sanırım orada bir araba var arkadaşlar.
Değil bizdeki sıradan bir aşk, bizdeki bu Tofaş Tofaş.
Lan ne diyorsunuz lan? Cinler Tofaşlı çıktı.
Ne sandın yara?
Vay a**ayım, ilk defa Tofaşlı cin görüyorum. O değil de kardeşim bunun ne işi var burada ya? Vay lan vay, Tofaş Kartal da bunu ah gitmiş vah kalmış, her yerini sökmüşler. Sanırım bunu buraya terk etmişler arkadaşlar. Motor var mı kardeşim, dur bakayım bir. Allah ne var, akisi bile var lan. Çalışır mı acaba ya? Sanırım son şansımız bu Tofaş arkadaşlar. Şöyle binelim bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Oo içinde yeni göster teybi bile var lan. Direksiyon da var. Allah anahtar da üstündeymiş. Kontağı bir aç bakayım. Ey maşallah ekranı falan da kalkıyor. Şöyle bir bas bakayım marşa. Aslan parçası tek marşta aldı lan. Sen ne zamandan beri burada duruyorsun da tek marşta alıyorsun ya. Bir gaz verelim bakalım.
Fazla bağırtma ananı sikerim.
Pardon abi ya, cinler kızdı arkadaşlar. Cinli ormandan Tofaş buldu. Siz o kadar Clio'lara binersiniz ama cenazenize Tofaş gelir. Cenaze falan da ne alaka, ölmeden bir çıkalım şuradan. Nasıl çıkacağız arkadaşlar? Şöyle geldiğimiz yola doğru bir gideyim. Bunu var ya buradan kurtulursak toplarız. Aman arabanın altı sürtüyorlar. Aman Allah Allah, bu da aşağı gitmesin. Gel geri gel. Hadi lan hadi lan hadi lan. Haydi aslan parçası yavaş yavaş, o kadar gaza gelme. Lan kardeş Tofaş lan hadi. Bas lan bas. Faruk'u bulamadık ama Tofaş'ı.
Aa, Faruk'un laneti, Faruk'un anası.
Sıkıntı yok kardeşim, hala dimdik ayakta. Bırak millet yeni Clio'lar alsın. Biz seninle bin dokuz yüz doksanlarda kalalım. Şuna bak be, ormanların kralı.
Ananı s*** Allah.
Kaç lan kaç ormandan, aman kardeşim.
Tofaş'ı buraya getir lan.
Lan Anu diyen cin mi olur? Ankaralı cin var amına. Anında ormandan çıktık. Ankaralı cinlerden Tofaşça. O ne lan öyle tipe bak. Aynı dedeme benziyor arkadaşlar. Yüzüme bak lan terbiyesiz. Yüzüme bak lan. Vallahi tıpkı dedem ya tipe. Bu saatten sonra Türkiye'ye döneriz arkadaşlar. Videoyu beğenirseniz Türkiye'ye dönüp bu Tofaş'ı toplayalım diyorum. Ondan sonra da piyasa yaparız. Ankara'da biliyorsunuz yengeniz var. O videoyu izlemeyenler de sağ üstte kartta izlesin. Der yengenizi alırız. Gezeriz Tofaş. Faruk'u bulamadık ama Tofaş bulduk olsun. Clio da gitti. Patron beni görmeden benim buradan Türkiye'ye kaçmam lazım. Tofaş da bizi Türkiye'ye kadar götürür inşallah. Zaten arabanın hiçbir parçası yok. Araba hafiflemiş kardeşim, iyi gidiyor. Allah bu saatten sonra this is my emmesin. Patron benim yesin. Daha da beni bulamaz kardeşim. Ben Türkiye'ye doğru devam ediyorum. Çekil lan çekil. Sizler de videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve İmdat T V'ye abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yan yan virajda koptuk arkadaşlar. Bu Tofaş'ı nasıl modifiye edelim yorumlara yazın. Lan Faruk'u bulsam bu kadar mutlu olmazdım. Aslan bas bu tu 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 pat. Şurada bir yanlar.
Ananı.